Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eda. Bugün size Kaan Boşnak'ın Böyle Güzelsin, Hep Böyle Kal şarkısı nasıl çalınır onu öğreteceğim. Çok uzatmadan başlayalım. beş akorla çalıyoruz. Birinci akorumuz A, A M yani La minör. İkinci akorumuz D yani Re minör. Üçüncü akorumuz E yani Mi majör. Üçüncü akorumuz G yani Sol majör. Dördüncü, beşinci neyse ne akorumuz C yani Do majör. Şarkımıza başlayalım. Başlangıç kısmını arpej çalıyorum. Nakarat kısmını ritim çalıyorum. Nakaratta iki ritim çalıyorum. İki ritim kullanacağım. İkisini göstereceğim. Eğer siz isterseniz bütün kısmını arpej ya da bütün kısmını ritim çalabilirsiniz. Ben nasıl çalıyorsam öyle göstereceğim ve çok kolay versiyonunu göstereceğim. Akorların nasıl basıldığını göstereceğim şimdi. Bilen arkadaşlar bu kısmı ile sarabilir. Bilmeyenler için gösteriyorum. gösteriyorum. Birinci akorumuz A M yani La minör. İşaret parmağımız birinci perde ikinci tel. Orta parmağımız ikinci perde dördüncü tel. Yüzük parmağımız ikinci perde üçüncü telde. Böyle. İkinci akorumuza geliyoruz. D M yani Re minör. İşaret parmağımız birinci perde birinci tel. Orta parmağımız ikinci perde üçüncü tel. Yüzük parmağımız üçüncü perde ikinci telde. Gördüğünüz gibi. Üçüncü akorumuza geliyoruz. E yani mi majör. Bu da A M göstermiştim ya. Bu. Onun bir üstü. Yani işaret, işaret parmağımız birinci perde üçüncü tel. Orta parmağımız ikinci perde beşinci telde. Yüzük de onun hemen altında. Dördüncü telde. <coughs> Üçüncü, dördüncü akorumuza geliyoruz. G, sol majör. Orta parmağımız ikinci perde beşinci tel. Yüzük parmağımız ikinci perde altıncı tel. Serçe parmağımız da üçüncü perde birinci telde. En alt telde. Şu şekilde. Beşinci akorumuza geliyoruz. C, Do majör. İşaret parmağımız birinci perde ikinci telde. Orta parmağımız ikinci perde dördüncü telde. Yüzük parmağımız da beşinci telde. Üçüncü perde beşinci tel.
Şimdi nasıl çalınıyor hemen ona geçelim. Arpeji gösteriyorum. Arpejimiz dört dörtlük. Çok basit bir arpej. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Bu parmağımız P, bu I, bu M, bu A, bu da X ama bunu çok kullanmıyoruz. P parmağımız altı, beş, dörtte duruyor. Bu I parmağımız üçte, M parmağımız iki, A da birde duruyor. P, I, M, A, P, I, M, A. Veya tel sayılarına göre altı, üç, altı, beş, dört diye gidiyor. <coughs> Arpejimizi veriyorum. P, I, M, A, M, I, M, I, altı, üç, iki, bir, iki, üç, iki, üç. Yavaş çalacağım. Yakından gösteriyorum. P, I, M, A, M, I, M, I, altı, üç, iki, bir, iki, üç, iki, üç. Bir tane iniyorum. Dın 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 dın. altı, üç, iki, bir, iki, üç, iki, üç. P, I, M, A, M, I, M, I. Bunu yaptıktan sonra hemen başlayabilirsiniz. Şimdi şarkıya başlayalım. Ritmi de başlarken göstereceğim. Hemen başlayalım şarkıya. Neymiş şarkı? Şimdi başlarken böyle derken A M, ikinci böyle derken böyle güzelsin hep böyle derken D M'ye geçiyoruz. Olur mu'nun olunda da E'ye geçiyoruz. Şimdi çalarken demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi bir arpej daha göstereceğim. O da şu. Yani arpeji şey yapacağız. P, I, M, A. Yani hani P, I, M, A, M, I, M, I yapıyoruz ya. Sadece P, I, M, A. altı, üç, iki, bir. Onu da şöyle, şurada, şurada yapacağız. Şimdi böyle güzelsin hep dedim. Arpej attım ya. D M'de altı, üç, iki, bir sadece. Geri dönmüyoruz yani. Böyle kal olur mu? Şimdi şöyle göstereyim. Bir tane böyle bir arpejimizi atıyoruz. Sonra böyle altı, üç, iki, bir, iki, üç, iki, üç, altı, üç, iki, bir, altı, üç, iki, bir, A, M.
D M, E. Başlangıç kısmı hep böyle gidiyor. Çalacağım şimdi, çok yavaş çalacağım. Önce bir tane pima mimi atıyoruz. altı üç iki bir iki üç iki üç atıyoruz. Sonra altı üç iki bir altı üç iki bir yapıyorum. A M'deyim. Böyle güzelsin hep attım. Sonra D M'ye geçiyorum. Böyle kal olur mu? Baştan. A M'deyim. La minördeyim. Böyle güzelsin hep. D M'ye geçtim. Böyle kal olur mu? Dedim, altı geçiyorum, aynısını yapıyorum. A M'deyim. Aklına ne gelirse D M'ye geçtim. S hep yap. E'ye geçtim. Yapın. Yap da E'ye geçtim. Baştan çalıyorum. Böyle güzelsin hep böyle kal olur mu? Aklına ne gelirse hep yap olur mu? Anladık, aynı gidiyoruz. A M'deyim. Ah güzelim benim. Bir tane arpej attım. D M'ye geçiyorum. altı üç iki bir atıyorum. Güzel. E'deyim. Bebeğimsin. Burayı baştan çalıyorum. Ah güzelim benim dedim. Güzel bebeğimsin dedim. <coughs> Bu kadar. Devam. Senin sözüne inan da D M, yanla da E. Senin sözüne inanma yan olur mu dedim. Burası bu kadar. Bu kısmını anlamadığınız bir yer olursa yorumda sorarsınız. <coughs> Şimdi ritmi göstereceğim. İki ritimle çalacağım. Biri yine dört dörtlük çok basit bir ritim. Ben iki ritimle çalacağım ama siz isterseniz sadece birini seçip onunla çalın. Ya da arpej devam edin. Ritmimiz A, A, Y, Y, A, Y. En basit ritimlerden biri. Çalıyorum tekrar. A, A, Y, Y, A, Y, A, A, Y, Y, A, Y, A, A, Y, Y, A, Y.
A aşağı, Y yukarı. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı. Dam, da, da. Şimdi ikinci ritmi göstereceğim. İkinci ritmimiz de şu. A, A, Y, K, K kapat. A, A, Y, kapat, Y, A, Y. Aşağı, çok yavaş çalıyorum. Aşağı, aşağı, yukarı, kapat, yukarı, aşağı, yukarı. Aşağı, aşağı, yukarı, kapat, yukarı, aşağı, yukarı. Dım, da, ra, ram, ram, da, ra. Dın, da, ra, da, da, ra, dın, da, ra, da. Aşağı, aşağı, yukarı, kapat, yukarı, aşağı, yukarı. Bu kadar. İki ritmimiz böyle. Şimdi çalıyorum. <clears throat> Birinci ritmimizi çalıyoruz. Ne yapıyoruz? A M'deyiz. Vereceğim zaten akorları. A M'deyiz. iki iki atıyoruz bakın. A M'deyken arkandan konuşmayacağım. İki tane attım. D M'ye geçiyorum. Küfür de etmeyeceğim. Bakın baştan çalıyorum. A, A M'deyim. Arkandan konuşmayacağım. İki tane attım. D M. Küfür de etmeyeceğim. Dın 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 de dın dın dın. D M. De dın de. İki tane. Ne yapıyorduk? G'de iki tane atıyoruz. E'de de iki tane atıyoruz. Baştan çalıyorum bu kısmı. Çok yavaş çalıyorum. A M'deyim. Arkandan konuşmayacağım. Küf D M'ye geçiyorum. Küfür de etmeyeceğim. G. Sadece bir tane attık. Kalbimin soğumasını bekleyeceğim. İki tane attık. Bu kadar. Şimdi diğer öğrettiğim ritme geçiyoruz. A, A, Y, kapat Y, A, Y, aşağı, aşağı, yukarı, kapat, yukarı, aşağı, yukarı. Bunu yapacağız. Şimdi biz şey yapıyorduk ya. A M'de dın dın dın. İki tane iki tane atıyorduk ya. Şimdi burada her akora bir tane atacağız. Yani D M. Bir tane attım. G. C. F.
Yani bir tane bir tane atıyorum. Altında da D M. Bu sefer E'de iki tane atıyorum. Bir tane attım. Bir tane daha attım. Sonra A M'de bir tane atıyorum. Şimdi çalalım. Çok yavaş çalacağım. Kader, kadersiz ve şanssızım, çölde güneş gibi yalnızım. Her hata suç benim, sana küsmeyeceğim. Bu kadar. Şimdi bütün kısmı baştan çalacağım nakaratı. Çok yavaş çalacağım. Arkandan. Şimdi ben ayrı ayrı ritimlerde çaldım ama siz aynı ritimde çalabilirsiniz. Mesela ilk gösterdiğim ritmi hepsini çalabilirsiniz. Ayrı ayrı çalmanıza gerek yok. Onlar tek çalmanız da olur. Hatta arpej hiç yapmanıza da gerek yok. Full ritimle çalabilirsiniz. Tek bir ritim seçip veya dediğim gibi full arpejle gidebilirsiniz. Nakarat kısmını arpejle yapabilirsiniz. Hangisi daha çok hoşunuza gidiyorsa, hangisi daha kolayınıza geliyorsa öyle yapın. Kolayınıza geliyor diye de öğrenmemezlik yapmayın bence. Öğrenin mutlaka. Şimdi baştan çalıyorum nakarat kısmına. Arkandan konuşmayacağım, küfür de etmeyeceğim. Sadece kalbimin soğumasını bekleyeceğim. Değiştirdim. Kadersiz ve şanssızım, çölde güneş gibi yalnızım. D M. Her hata suç benim, sana küsmeyeceğim. Bitirir bitirmez arpeje devam ediyorum. İsterseniz ritim devam edin. Ben böyle yapıyorum. Aynı arpej, aynı altı üç iki bir iki üç iki üç altı üç iki bir altı üç iki bir. Yukarıdakiyle aynı ama ben yine de göstereyim. Gül, A M'deyim. Gül her bülbüle kansa, gül gül olur mu? Kansa'nın sağsında D M, ikinci gülde de E. Gül her bülbüle kansa, gül gül olur mu? A M, bir tane attım. D M, E.
P, I, M, A, M, I, M, I, P, I, M, A, P, I, M, A, altı, üç, iki, bir, iki, üç, iki, üç, altı, üç, iki, bir, altı, üç, iki, bir. Hep böyle gidiyor, baştaki gibi. Gül, çok yavaş çalıyorum. Yukarıda anlattım diye biraz hızlı geçeceğim burayı da. Gül her bülbüle kansa gül, gül olur mu? Güle yaklaşan herkes bülbül olur mu? Devam. Ah bebeğim, sen gül, ben öleyim. Dedim, devam. Gitme demem ama özle, dön olur mu? Darararararara, arkandan. Ne yaptım? A, Y, A, Y, A, Y, A, Y. Yapmanıza gerek yok. Süs sadece. Gitme demem ama özle, dön olur mu? Darararararara. Başlıyoruz. Tekrar nakaratla aynı. Arkandan konuşmayacağım. Böyle gidiyor. Nakaratı gösterdim zaten. Baştan göstermeyeceğim. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Gayet kolay bir şarkı zaten. Olabildiğince de basit anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız da yorumda anlamadığınız yeri sorun. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Yani bu kadar anlatacaklarım. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İstediğiniz bir şarkı da olursa çalmamı istediğiniz, onu da söyleyin.